Şimdi sizle bir şey paylaşmak istiyorum. Daha dün gece bunun farkına vardım. Bir aydınlanma yaşadım. Herkes bilsin istiyorum. Kafa yiyeceğim çünkü. Ne biliyor musunuz? Kurban rolü. Okuduğum bir kitapta karşıma çıktı. Ay, yapmıyorum falan zannediyorum ama o kadar alışmış bir şekilde yapıyoruz ki çünkü bize öğretilen o. Bizim ülkemizde hakikaten de mağdur olan kazanıyor hep. Ve hani mağdur olmazsan kazanamazsın algısı var. Şimdi benim yaşadığım şu. Tabii bunun üzerine bayağıdır düşünüyorum. Neden hastayım, niye kendimi hasta hissediyorum, niye sürekli bir yerlerim ağrıyor, niye mutsuzum diye. Tabii ki bir sürü sebebimiz var, hepimizin var. İşte ekonomik durumlar kötü, bir sürü umutsuzluklar var. Evet, çok haklıyız. Bunların hepsi bizi çok mutsuz ediyor. Ama niye hastayım yani hani şu zamana kadar sağlığım bu kadar hiç bozulmamıştı. Ben bunu kafaya çok taktım. Dedim psikolojik ama psikolojik hastalıklar fiziksel ağrı yapmamıştı bana hiç. Yani bunun bilincindeydim. Tamam, depresyon yapmamalıyım. Evet, elimdekiler de bunlar. İşte çok şanslıyım falan gibi enerjiyi sürekli yüksekte tutmaya çalışan bir insandım. Son 2 senedir sanırım bu pandemi süreciyle de çok alakalı, bizi artık böyle alıştığımız evhamlar dışında daha büyük evhamlara da soktuğu için zaman fark etmemiş olabilirsiniz belki diye kendi fark ettiğim bir şeyi söylemek istiyorum. Bayağıdır ağrılarım var, sebebini bulamadığım. Yani doktorlara gidiyorsun, evet budur diye bir teşhis koymuyorlar. İşte dedim herhalde romatizmadır veya işte gluten intoleransı mı, fibromiyalji mi, ne? Sonra şeyi fark ettim. Bir süredir böyle canım hiçbir şey yapmak istemiyor. Çünkü diyorum ki ya çalışıyoruz, bir şeye değmiyor ki. Elimize geçen para sadece doymamıza yetiyor falan. Hani ne yaptım? Uzunca bir süre düşündüm. Yani kimseyle konuşmak istemedim açıkçası. Çünkü depresyondaydım. Sonra fark ettim ki aslında ben depresyonda değilmişim. Bu bir kurban psikolojisiymiş. Nereden? Mesela zaman zaman birileriyle görüşmek, bir şey yapmak istemiyor olabilirsiniz. O zaman bu böyle ayıp karşılanacak bir şeymiş gibi düşünüp endişe edip şey demek zorunda değilsiniz. Hani mutsuzum, anlatmak zorunda hissetmiyorum demek zorunda değilsiniz insanlara. Sınırlarınızı çizebilirsiniz. Bir de şöyle bir şey var. Her zaman kendi yolumu bulabilen, işte işini gücünü kendisi de ayarlayabilen bir insanım. Hep öyleydim, hala da öyleyim. Benim mesela 2 aylığına girdiğim, maaşlı olarak girdiğim bir iş vardı. Normalde kendi işimi yapıyorum. 2 aylığına hani iş güzel diye girdiğim, kabul ettiğim bir iş vardı. Sonra iş uzadı bir şekilde, yani yönetimsel sıkıntılardan vesairelerden kaynaklı uzadı. Kaldım, devam ettim değil mi? Hazır maaşlı çalışınca hazır para geliyor. Keyifliymiş dedim. Yani uğraşmaya gerek yok. Ne bileyim, müşteri bulmayla, işi kendin ilerletmek, her şeyle kendin uğraşmak zorunda değilsin. İyi dedim, ha, keyifli geldi. Ama bu arada hani insan şartlarına uygun bir şirket değil. İnsani şartlarda çalışmıyor. Niye?
Hani yarısı zaten akrabalardan oluşuyor. İşte aralarda dedikodular bilmem neler. Kendileri çalışmadığı için başkalarını, gerçek profesyonelleri de hiç çalışmıyor falan zannediyorlar. Böyle sürekli böyle bir yengeç sepeti hikayesi aşağıya çekmeye falan çalışıyorlar. Neyse onları geçelim. Çok da mühim değil yani. Hani kendilerinin algılaması gereken bir şey, başkasının demesiyle olacak bir şey değil. Bunun farkında değilim tabii ben. Yani hani çünkü ben işimi yapıyorum, doğru yapıyorum, zamanında yapıyorum ve fark etmeden kendimden ödün vermişim. Aslında kendi değerimi biliyorum ama hani şey gibi düşünüyorum. Hani bu ekonomik durumda işten çıkarsam işte kendi işimi de aynı şekilde idame ettirebilecek miyim? İşte hazır maaş rahat ya falan kafasıyla kendimi böyle bir cendereye sokmuşum, tamam mı? Şimdi kimse üstüne alınmasın ama böyle bir insan profesyonel olmadığı zaman çok fazla çalışması ve maaşını hak etmesi gerektiğini düşünüyorlar. Yani ben bunu fark ettim. Şimdi herkes böyle olunca da dedim ki ya buranın olayı bu herhalde. Hani 24 saat burada olmalıyım ki maaşımı hak edeyim. Ne demek ya? Herkesin fiyatı bellidir ya. Herkes değerini bilmeli. Sen bir okulda okumuşsun, yıllarını vermişsin, deneyimin var, bilgini vermişsin, vaktini veriyorsun, kimsenin kölesi değilsin. Ama bunun farkına varmamışım ben. Okuyanlar için konuşuyorum. Siz yıllarca okudunuz, belli deneyimlere geldiniz, belli şeyleri biliyorsunuz, kendi değerinizi bilmeniz lazım, bilmen lazım. Kendimden bahsediyorum, bilmem lazım, bilmem gerekiyordu. Neyse bu gibi koşullarda bir sene çalıştım. Ulan dedim ben niye hastayım? Niyeymiş biliyor musunuz? Hasta olursam benden çok büyük beklentiye girmezler. En azından bahanem olur. Niye olmadığı hakkında. Halbuki olmamasının sebebi tamamen şirketin işleyişi. Neden? Neden abi? Bu kadar korkuya ne gerek var? Bizi niye korkuyla yaşatıyorsunuz ya? Bütün ülkeden bahsediyorum. Bu tamamen kurban psikolojisi. Ne bileyim yani işte bir mimarın alacağı maaş belli. Okey, tamam onun üstünde, çok üstünde alıyorsun maaş ama ekonomi değişti. Yani aldığım maaş kuş oldu artık. Hayırdır? Ben senin kölen miyim? Bak bunların hiçbirinin farkına varmıyorum. Kabul et. Kendim o kadar uzun süre bunu devam ettirmişim ki gerçekten fiziksel hasta olmaya başladım. Fiziki bir acı bu. Bunu yapmayın kendinize ya. Düşünün ya. Bunlar ayıp diye yapmıyoruz. İşte bunlar böyle, bunu böyle demek ayıptır diye altına düşünmüyoruz. Düşünmediğiniz için siz haksız çıkıyorsunuz. Siz hasta oluyorsunuz. Yapmayın bunu kendinize. Hayır, bu fikre de nereden kapıldım? Şu kitabı okuyorum. Aykut Oğut, Artık ZENginim. İyi fark ettiriyor. Yani aslında insanlar sadece okuduklarıyla değil, yaşadıklarıyla da öğrenmeli <laughs> bence ama zengin düşünmenin sadece bankandaki parayla alakalı olmadığını söylüyor ve çok haklı. Sen eğer hak ettiğinin daha fazlası olduğunu düşünmezsen bir kere onu elde edemiyorsun. Mesela örnek vermiş, demiş ki hanginiz diyor telefonu kırılmadan, bozulmadan, artık çalışmaz hale gelmeden yeni ve daha iyi bir telefon alıyor diyor. Çünkü diyor bu ayıp olarak nitelendiriliyor. Haklı, doğru. Biz böyle yetiştirildik, ayıp dedik. Ama niye kendimiz için daha iyisini istemeyelim ya? O zaman daha iyisine nasıl ulaşacağız biz? Nasıl ulaşacağız?
Yani yokluğa odaklanmayın diyor. İşte yokluğa odaklanmak ne? Ama işte ekonomi bozuk. Ama piyasa böyle. İşte ama ben hastayım. Ama ben beceremem ki. Deneyimim bu kadar gibi şeylere takılarak. Ya kendini yüksekte görmekten bahsetmiyorum. Kendi değerini görmekten bahsediyorum. Ya sen kendini ona layık gördüğün sürece orada kalacaksın. Daha iyisi var aslında. Seni bulamama sebebi senin kendi değerini kendi kendine düşürmen. Bu kadar basit, evrensel bir kural. Yani daha iyisini düşünmezsen daha iyisini üretemiyorsun. Bu kadar basit. Gerisi de hep şey oluyor. Egonun sana uydurduğu yalanlar, bahaneler oluyor. Yani ileride hani başarısız olursam bahanem bu olsun. Yani ne saçmalama. Ne saçmalıyorsun sen? Kendi değerinden düşük bir yere gidersen zaten senin de değerin düşer. Bu kadar basit. Yani fark ettiğim şey, kendi kendimi hasta ediyormuşum. Kendi değerimin altında düşünüyormuşum. Ve hak ettiğimi düşünmüyormuşum. Depresyondayım dediğim için de gerçekten depresyona girmişim. Gerçekten depresyona girdiğim için de ve bu depresyon uzun sürdüğü için de vücudum artık fiziki olarak etkilenmeye başlamış. Dün akşam vücudumla konuştuk. Dedim tamam, tamam canım, canım vücudum. Sen dedim biz ve sen depresyonda değiliz. Sen artık sağlığına geri dönebilirsin. Ben artık sağlıklı olmayı tercih ediyorum. Evet, bu kadar basit ya. Kendime bunu neden yaptım ben? Aman ayıplamasınlar diye mi? Ayıplasınlar. Ayıplasınlar. O zaman hayatımda olmasınlar. Bu kadar basit.